Merhaba sevgili Oğlak ve yükselen burcu Oğlak olan arkadaşlar. beş Mayıs Akrep burcundaki tutulma sevgili Oğlaklar sizlerin on birinci evinde gerçekleşiyor. on birinci ev bizim toplumsal e, alanımızdır. Umut ve hayallerimizin olduğu bir evdir. Sosyal çevrem, arkadaş çevremin bulunduğu bir dernekler, gruplar, toplantılar yaptığım, e, sosyal hayat, e, özel hayatımı paylaştığım, yani sosyal hayatımdır. Dışarıya yöneldiğim alandır. Peki burada bir tutulma yaşıyorsam ben nasıl etkilenirim dediğiniz zaman bu tutulma karşıt aksınız. beşinci evinizde de karşıt bir aksta. Yani aşk ve çocuklar konusunda özellikle e, bir de toplumsal arkadaş çevrenizde büyük dönüşümler yaşayacağınız gözüküyor sevgili oğlaklar. Yani on birinci ev toplumsal arkadaş çevrem. O zaman demek ki arkadaş çevremle ilgili ben e, önemli bir farkındalıklar yaşayarak burada bir dönüşümler yaşayacağım. Belki de e, kendiniz sıkıntı yaşamasanız da kendi yakın çevreniz, yakın çevreniz değil pardon, kendi e, arkadaş çevrenizle ilgili de bir sıkıntılarla karşılaşma yaşayabilirsiniz sevgili oğlaklar. Yani on birinci evinizde üç ay boyunca burada sosyal çevrenin, çevrenizde, arkadaş çevrenizde yaşayacağınız önemli bir dönüşümler söz konusu. Ee, sevgili oğlaklar, bu tutulma öncesi çarşamba günü gerçekleşecek Venüs-Neptün karesinin etkilerini de söylemek istiyorum. Venüs-Neptün karesinde sosyal ilişkilerde özellikle arkadaşlar ikili ilişkilerde aldanma, kandırılma, hayal kırıklığı gündeme gelebilir. Yani burada dikkatli olmanız gerekiyor. Yanılgılara düşebilirsiniz. Kimseye güvenmeyin. Arkadaşlar, e, Venüs çünkü ilişkiler gezegeni, finans gezegeni olduğu için e, bu üç dört gün, yani tutulma anı da dahil, e, verilen sözler tutulmaz, kandırılma, aldanmalara açık bir süreç. Lütfen bu konularda farkında olun. Ayaklarınızı yere sağlam basın. Sağlıkla kalın. Sevgi.